Hocam dersinizi böldüm, kusura bakmayın.
Rica ederim. Buyurun lütfen.
Bu ders Kenan Hoca'nın dersi değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Doğru doğru, onun dersi. Ama acilen bir eve kadar gitmesi gerekti.
Çıkarken görmüştüm. Dönmüştür diye düşündüm. Hay Allah.
Önemli bir şey yok ya.
Yok hocam yok. Bir şey soracaktım kendisine. Neyse, dersinizi de böldüm, kusura bakmayın. İyi dersler.
İyi dersler.
Şiir avcısı. Hayırdır? Gemileri batmış kaptan gibi. Ne bu dalgınlık?
Cevat'a kafam takıldı. Ortalarda yok. Gelmemiş.
Ne var bunda? Biz de zamanında çok kırdık okulu.
Öyle öyle de Kenan Hoca da ortalarda yok. Bu işte bir iş var ama.
Dur bakalım. Aynayı devren ne suret gösterir?
Hayırdır beyler, ders mi astınız?
Erdem Hoca sıkılmış. Öğrencilerini bırakmış, hava almaya çıkmış. Ben de onu görünce dayanamadım, kaçtım.
Gece duvarlara yazı yazmak için gönüllülere ihtiyacımız olacak.
Ben yaparım.
Tamam sen, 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 sen,
Sen
sen.
ve de sen. Yalnız herkes farklı sokaklarda çalışacak. Ve yanlarında birer arkadaş olacak.
Aferin.
Kutlarım.
Cevat, öğrencim.
Gözü pekliğini sevdim. Gece yanına deneyimli bir arkadaş ister misin?
Yok, gerek yok. Tek başıma hallederim.
O halde gece bunu giy. Hem üşümezsin hem de yüzünü gizlemene yardımcı olur. Benden genç devrimciye ilk armağan.
İçim rahat değil Cahit. Üstadın konferansından sonra yaşananlar işaret fişeği gibiydi.
Çok kötü şeyler olacak gibi.
Endişeni anlıyorum. 12 Mart idamlarıyla Kızıldere olaylarının yıl dönümü yaklaşıyor. Sağcılar bir yandan, solcular bir yandan mutlaka bir şeyler hazırlıyorlardır.
Geçen gün okul önünde böyle sarkık bıyıklı bir adam gördüm. Bizim öğrencilerle konuşuyordu. Maraş'ı onları zindan ederiz gibi bir cümle kurdu.
Sadece okula gelip giderek vatana millete olan borcunuzu ödeyemezsiniz. Hepimiz tek yumruk olmalıyız. O komünistleri bu şehirden söküp atmadan ecdadımıza olan borcumuzu ödeyemeyiz. Gerekirse canımızı veririz. Ama Maraş'ı onları da zindan ederiz.
Üstad konferanstan sonra kaos çıkarmak için Maraş'ın seçileceğini boşuna söylememiş demek ki.
Her zamanki gibi yine haklı çıktı. İşimiz zor gerçekten.
Ama onlar daha çocuk. Çelik çomak çağındalar daha. Silah bıçak değil. Hangi akıl tutulmasıyla çocukların üzerinden oyun oynanıyor anlamıyorum.
Cemil Meriç diyor ya, ideolojiler topluma giydirilmiş deli gömlekleridir diye.
Hani dedin ya Zehra, akıl tutulması diye. Cevabı sorunun içinde.
Ürkütücü olan da bu cevap zaten.